Osmanlı Devleti altı yüz yirmi iki yıl süren Türk tarihinin en uzun ömürlü, en teşkilatçı, en merkezi Türk devleti. Dile kolay otuz altı padişah tarafından idare edildi. Özellikle kuruluş ve yükseliş devri padişahları karizma, yetenek ve teşkilatçılıklarıyla tarihe damga vurdular. Buna rağmen otuz altı padişahtan en çok konuşulan ve devri üzerine en çok araştırma yapılan son dönem padişahlarından ikinci. Abdülhamit Han oldu. Kimine göre o müstebit, baskıcı bir Kızıl Sultandı, kimine göre ise müthiş zekası ve engin ferasetiyle devleti en çalkantılı devrinde ayakta tutan ulu bir hakandı. Tartışma bugün de devam etmektedir. Peki sizce Sultan ikinci. Abdülhamit nasıl bir hükümdardı? Dilerseniz yorum yaparak siz de bu tartışmaya katkı sunabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar dostlar. Beğenerek, yorum yaparak ve abone olarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek esen kalın efendim.